Hattımızda. Sayın Atalay, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle isterseniz bir sizden yorumlarınızı alalım. Bu konuyu sosyal medyada paylaştıktan sonra aslında uzun süredir olan bir tartışma tekrar gündeme taşındı ve birçokları da E-Devlet'ten sizin sayenizde belki de tekrardan siyasi parti üyesi olup olmadığını araştırdı. Siz nasıl öğrendiniz? Nasıl gelişti olaylar?
Şimdi şöyle, ben AKP'nin son bir yılda 1 milyon üye kazandığı yönünde bir haber vardı.
Hı hı.
Yandaş medyadan bir gazetedeydi ve bu bana aslında hayatın doğal akışına aykırı bir rakam gibi geldi ve onu araştırırken çok sayıda usulsüz üyelik iddiasına denk geldim. Tabii o vakte kadar işin doğrusu benim aklıma gelmemişti. Sonuçta ben basın kartlı bir gazeteciyim.
Hı hı.
Hani bir gazeteci olarak İletişim Başkanlığı'nda kaydım var. Benim başıma böyle bir şey gelmiş midir acaba merakıyla E-Devlet'ten arama yaptım ve o arama sonucunda yani bir değil iki değil 11 yıl önce AKP Beşiktaş İlçe Teşkilatı'na kaydımın yapıldığını gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Üye kaydımın yapıldığını gördüm. Şimdi zaten daha önce de söylediğim gibi beni kim üye yaptı?
Hı hı.
Islak imza gerekir. Oraya bir imza taklidimi yaptılar. Ne yaptılar? İradem dışında Beşiktaş İlçe Teşkilatı tarafından AKP üyesi yapılmışım.
Hı hı.
Yani bunu da bu 1 milyon üye sayısı nasıl olur da artar araştırırken gördüm ve ben bunu sosyal medya hesabımdan paylaştıktan sonra çok sayıda kişi ya mention yazdı ya da benim diğer sosyal medya hesaplarıma mesaj yazdılar.
Hı hı.
Birkaç saat önceye kadar ben rakamı topladım. Toplam 402 kişi, 402 kişi AKP'ye kendi iradeleri dışında üye yapıldıklarını yazdılar bana.
Hı hı. Hı hı. Tabii bu hı hı.
Ki bu rakam teknolojiye ulaşabilen işte 50 yaşa kadar olan bir kitlenin rakamı.
Hı hı.
Çok sayıda kişi diyor ki işte benim 90 yaşındaki annem üye yapılmış, onun hesabına da baktım. Yani bu rakam düşündüğümüzün çok üstünde gibi geliyor bana ama tabii bunu teyit etme imkanımız da yok. Mesela ben AKP'nin üye sayısına ilişkin net rakamı hiçbir yerde göremiyorum net olarak.
Hı hı. Evet.
Böyle de vahim bir durum.
Peki biraz önce aslında siz de söylediniz. Sizin iradeniz, isteğiniz dışında bu kayıt nasıl yapılabiliyor? Yani E-Devlet'ten bilgilerinizin paylaşılmış olması gerekiyor siyasi partiyle herhalde.
Şimdi şöyle, sonuçta nüfus müdürlüklerinde bilgimiz var, SGK'da bilgimiz var, İletişim Başkanlığı'nda bilgimiz var. Aslına bakarsanız kapıya işte ürün getiren kuryede dahi numaramız var.
Hı hı.
Yani sonuçta bizim TC kimlik numaramız çok ortada ama bunların nasıl elde edildiği konusu tabii onu bilemiyorum. Mesela Beşiktaş İlçe Teşkilatı benim TC kimlik numarama nasıl ulaştı da beni üye yaptı, ben açıkçası bilemiyorum ama bu verilerimiz çok da güvenlilikte değil gibi geliyor bana.
Evet. Sayın Atalay, aslında biraz önce gördük, tweet'i de ekrana getirdik sosyal medyadaki paylaşımınızda AKP İl Teşkilatı'nı da orada eklemişsiniz. Herhangi bir cevap geldi mi bu konuda size?
Hı hı. Ben orada sadece AKP İl Teşkilatı'nı değil, genel merkezi, TBMM Grup Başkan Vekilliğini ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu da etiketledim ama benimle hiçbir şekilde bağlantıya geçen olmadı. Hani bunun belki sehven bir hata, hani hep o meşhur şeydir ya, açıklamadır ya, sehven yapıldığı yönde bir açıklama dahi gelmedi.
Evet.
Hiçbir temas olmadı. Ama ben peşini bırakmayacağım. Ben suç duyurusunda bulunacağım. Sonuçta 11 yıldır böyle bir şey var. Düşünebiliyor musunuz? Ben bir gazeteciyim, bütün siyasi partilere eşit mesafedeyim ama bir dünya görüşüm var ve bu dünya görüşünün tamamen dışında bir siyasi partiye de üye yapılmışım. Bunu ben kabul edemiyorum, etmeyeceğim zaten.
Evet, dediniz bundan sonra suç duyurusunda bulunacağım. Bundan sonraki aşamada aslında sizin takipçileriniz için de buradan tekrar söylemiş olalım. Çünkü siz de belirttiniz 400'e yakın kişi ve giderek de artıyor.
Artıyor.
İnanın haberi duyunca biz de E-Devlet'ten kontrol edenler arkadaşlarımız arasında oldu. Acaba onlar da mı var diye. Demek ki bu sayı çok da yüksek bir rakama da gelebilir. Sizin de belirttiğiniz gibi bu sadece hem sizin takipçileriniz hem de teknolojiye ulaşımı olan insanlar arasında.
Evet. Tabii. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu mesela usulsüzlüktür, sahtekarlıktır, yanlışlıkla yapılmıştır diye geçiştirilebilecek bir şey değil.
Hı hı.
Şimdi üyelik için ıslak imza gerekiyor. Bu ıslak imzayı ben hiçbir şekilde vermedim hiç kimseye. Şimdi ıslak imzam taklit edildi mi? Bu evrakta sahteciliğe girer her şeyden önce.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Siyasi Partiler Kanunu'nun 114. maddesi bu olayları düzenliyor ve işte mükerrer üyelik, mevcut olmayan kişilerin üye kaydedilmesi ya da insanların onayı olmadan üye kaydetme.
Evet.
Bunun 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası var. Bunu yapanların böyle bir cezai sorumluluğu da var. Bu bir suçtur.
Hı hı. Evet.
İnsanları iradesi dışında bir siyasi partiye üye kaydetmek suçtur.
Çok teşekkürler Sayın Fergün Atalay. Bir meslektaşımız olarak biz de buradan bu fikirleri, bu görüşü ve başınıza geleni Artı TV izleyicileriyle paylaştık. Eminim bu haberi duyan birçokları da girip E-Devlet'ten kontrol etmek isteyeceklerdir <laughs> siyasi parti durumunu, üyelik durumunu. Çok teşekkürler ve kolaylıklar diliyoruz.